Selam. Ee, ben Susurluk halk vatandaşlarından biri. Televizyon karşısında siyasi partilerin birbirlerine çekişmelerinden bıktık. Artık halkın dertleriyle uğraşmalarını rica ediyoruz.
Ama yakışıklım, yani klasik siyaset, yani Türkiye'ye sunulan klasik siyaset modeli böyle. Yani birbirlerine şiddetli çatışma sistemine kurulmuş. Hatta kendi parti içinde de çatışmalar gerekiyor. Mesela C H P'nin kongresi oluyor. Sandalyeler havalarda uçuşuyor. Onun kafasına <laughs> sandalye geçiriyor. Onun kafasına sandalye geçiriyor. Birçok parti kongresi öyledir. Adalet Partisi'nde de öyleydi. Sille tokat birbirlerine girerlerdi. Konuşma lan falan dediklerinde şırrak tokatı yapıştırıyor falan. <laughs> Bayağı hasar alan oluyordu. Yani savaş şeklinde oluyordu. <laughs> Ya klasik model bu. Yani bu ancak Mehdiyet döneminde devreye girer ve düzelir inşallah. Hatta Menderes konuşma yapıyordu. Ben hatırlıyorum Sıhhiye'de. Muntazam, yani hiç e, sektirmeden metronom gibi delikanlı Menderes, delikanlı Menderes, delikanlı demek kabada yani kodumu oturtur o anlama geliyordu. O da zaten yan gidiyordu böyle yürürken <laughs> falan. Yani konuşması da o tarzdaydı. Farz edelim diyor, farz edelim diyor. Adalet Partisi kaybetsin. Ama farz edelim diyor. Yani abartmayayım, yirmi kere falan demiştir farz edelim diyor. Duruyor duruyor, farz edelim dedikçe alkıştan inliyor ortalık böyle. Yani bir mantık olmuyor genelde. <laughs> Ama kabadayılık böyle. İşte delikanlılık kültürü daha çok hakim. Demirel de öyle yapardı. Demirel böyle yan falan yürürdü böyle. İşte buyursunlar falan değil mi? Yani halk ağzıyla konuşurdu. Kamran İnan vardı böyle Anglo-Sakson edebiyatından falan bahsederek ya bırak şimdi falan dedi o zaman. <laughs> Anglo-Sakson edebiyatı millet ne anlar diyorlar. <laughs>